Kocaman alkışlarınızla videonun hemen sonunda Jülal Zalma hanımefendiyi sahneye davet ediyorum.
Herkese merhaba. Bence bu, bu ürün daha fazla alkış hak ediyor. Ee, benim ismim Jülal, ee, İzmirliyim ben de, doğma büyüme. Ee, uzun süreden beri İstanbul'da yaşıyorum ama en sonunda evime geri döneceğim. Bir senem kaldı, gün sayıyorum. Ee, şirketle tanışmamı sağlayan üründür Absolut benim. on ay kullandıktan sonra gidip e, Zafer Bey'le tanışıp üye oldum. Şirkete girişim budur. Gerçekten cildinize acayip bir değer katar. E, elli üç yaşındayım, iki oğlum var. on iki aydan beri ürünleri kullanıyorum. Mutlaka tavsiye ettiğim bir ürün. Mükemmelliyetçi bir setimiz bu. E, dermatoloji bilimi olarak da biliniyor. Absolute Set genç gözüken cilt e, çağını ilan ediyor. Cilt daha güzel yapıyor, canlılık veriyor. İlk olarak iki teknolojisinden bahsetmek istiyorum. Selektif teknolojisi. E, Absolute Code ile her cilt alanını, işlevini canlandırmak için değerli bileşenleri optimum oranda birleştiren Absolute'un malzeme teknolojisidir. Bir diğer teknoloji ise dağılma teknolojisidir. E, Absolute teknolojisi akıllı kapsülleme mekanizması sayesinde cilt sorunu olan alanları kendi başına bulur. Mevcut e, Atomy altılı sistemin herkesin bildiği dört ana tekniği vardır. Etkin birleşen konsantrasyon yapan yüksek arıtma teknolojisi, tazeliği korumak için taze biyoteknolojisi, daha iyi emilmesi için fermentasyon teknolojisi. E, son olarak emilimi artıran konsantre mikro bileşik kapsül teknolojisi. Mikro birleşik kapsül sayesinde suda çözünen nemlendirme özelliği ve yağda çözünen nemlendirme özelliği bulunmaktadır. Setimiz dermatest e, garantilidir. Losyon, göz kremi, e, yüz kremini saydığım, pardon, e, tonik, ampul, serum, losyon, göz kremi ve yüz kremini saydığım sırayla kullanırsınız. Klinik programa göre siz de kendinizi mükemmel hissedebilirsiniz. İlk anlatmak istediğim tonik. E, tonik beyazlatma özelliğine sahiptir. Daha iyi emilim için cildinizi temizler. Tonik uygulamasında ilk olarak nemi hissedebilirsiniz. E, çözümün anahtarı olan ampul çok amaçlıdır. Malzeme ve aktarma teknolojilerinin buluşmasıyla cildin sorununu doğru bir şekilde hedefleyen teknoloji bu ampulde mevcuttur. Cilt sorunlarını ampulle geçirdikten sonra cildinizin, cildin içini serumla elastikleştirmemiz gerekir. Serum cildi sağlamlaştıran çok amaçlı bir serumdur. Uygulama esnasında hafif ve hızlı emilen bir his bırakacaktır. Losyon E, cildi sağlamlaştıran çok amaçlı bir serumdur. Uygulama esnasında hafif ve hızlı emilen bir his bırakacaktır. Aynı zamanda yüzünüzde oluşan kılcal damarlar için e, kılcal, yani ince kılcal damarların giderilmesine de yardımcı oluyor bu ürün. E, bir sonraki adım göz lifting uzmanı olan göz kremimizde. Göz çevremizin hassas olduğu kadar kırışıklık sorunu da fazla olmakta. Bunun için Atomy hem kırışıklık hem de beyazlatma sorunlarını çözüyor. Yani bir taşla iki kuşu vurmuş oluyor. Son olarak besleyici krem. Ee, yüksek seviyede besleyicidir. Yüz sıkılaştırma klinik denemesi bitmiştir. Boynunuza kadar bakım yapabileceğiniz bu kremi sürdüğünüz an cildi parla, parlaklıkla kaplar. Sizde zarif bir cilt görünümü sağlar. Bu sete zarif cilt bakım seti diyebiliriz. Ee, ürünlerimizin hepsi e, Almanya Dermatoloji Enstitüsü olan e, Dermatest tarafından e, mükemmel sertifikasına sahiptir. Yani başkalarına önerirken de güvenle e, tavsiye edebileceğiniz ürünlerdir. Yani alerjik ciltlerde bile e, rahatlıkla önerebilirsiniz. E, son olarak da e, bu ödül, e, ödül üç tane make-up ödülü vardır iki bin yirmi bir yılında. Fakat benim için en önemli olan Kral Sejong ödülüdür. dört yüz elli ürün arasından seçilmiştir Absolute serisi. Ee, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.